Hepinize merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir bedava internet kampanyası ile sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar günlük 1 GB bedava internet kampanyasını nasıl alabilirsiniz onu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar biliyorum hep aynı şeyleri söylüyoruz fakat bunları söylemek zorundayım. Çünkü YouTube artık kısıtlama getiriyor videolara. Bundan dolayı arkadaşlar videoyu uzun tutmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi size hiç uzatmadan videoyu göstereceğim. Tabii ki de hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dün 4 gün önce attığım video günlük 2 GB kampanyası hala devam etmekte. Bunu yapmak için son videomuzu izleyip günlük 2 GB'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günlük 1 GB bedava interneti nasıl yapacaksınız onu sizlere hemen anlatalım. İlk olarak arkadaşlar mesajlar kısmına geliyorsunuz. 22.00'a dergilik hediye yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu her ay zaten yenileniyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı çıkmayacaktır. Şu şekilde yazacaksınız arkadaşlar. Dergilik diye yazacaksınız. Yoksa kabul etmiyor. Bazen öyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Gönder diyorsunuz. Şimdi her ay yenilendiği için sizden de zaten bir ay geçtiğini düşünüyorum. O yüzden tekrardan bu hediyeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Acil bir durumunuz olduğu zaman, mesela internete lazım olduğu zaman hemen bunu yaparak yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu size daha önce videosunu çekmiştim. Fakat şu anda hatırlatmak istedim bu arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi buradan da 2 GB bedava internet kampanyasını hala alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak şu talebiniz bulunuyor. İşleminiz gerçekleştiğinde bilgi vereceğiz diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki zaten daha önce yapmış olduğum için devam etmekte. Onun için mesaj geldi. Bakın yapmanız gereken tek şey buradan oku kısmına dergi diyorsunuz. Ve buradan herhangi bir iki tane dergi indiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu indirin. Ben de zaten inmiş olması lazım büyük ihtimalle. Oku diyorsunuz arkadaşlar, 25 MB okuyorsunuz, indiriyorsunuz öncelikle. Sonra oku diyorsunuz. Yana kaydırıyorsunuz 5-6 defa şöyle gördüğünüz gibi yana kaydırıyorsunuz. Maksat arkadaşlar dergilik uygulamasında biraz takılmak olsun. Bu şekilde arkadaşlar günlük 1 GB bedava internet kampanyasından yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Razer Gold'dan hala eğer parasını almayan varsa hemen alsın arkadaşlar. Bakın ben şu anda benim Razer Gold'da 50 liradan fazla param var arkadaşlar. Bunu istediğim gibi kullanabilirim. Sizlere de anlatacağım arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 51.37 TL param var. Beleş arkadaşlar, tamamen bedava yaptım bunları. Eğer nasıl yapıldığını istiyorsanız videonun yorumlarında belirtin arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlara belirtin arkadaşlar. Hemen onu da sizlere anlatırım.
Ne tür video istiyorsanız da arkadaşlar bunu da yorumlarda daha net belirtirseniz ona yönelik videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bir sonraki videodan hala haberdar olamıyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.